Bugün sizlerle Cemal trolleyeceğiz. Hemen videoyu açayım size de buraları. Hadi bakalım. Cemal trollüyoruz. Ben oradan şimdi farklı o. Ben oradan gittim. Ben gittim yazdım WhatsApp'a arkadaşlar. Şimdi görmüşsünüz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ona göstereceğim. Hem de çekeceğim arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ne yapacak acaba? Cemal Efendi gibi bizi görecek mi görmeyecek mi? Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Gidiyoruz. Buradan da gelebilir beni bulmaya. Ben gittim yazdım WhatsApp'a. Arkadaşlar. Şöyle. Hem neyse artık hadi gidiyoruz. Arabaları görmüş olabilirsiniz. Dur. Orada mı orada mı? Evet arkadaşlar. Burada mı Cemal? Cemal. Evet arkadaşlar, telefona bakmış gibi yapıyorum. Aslında kamerada bakın. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Parkta görmüş. Evet arkadaşlar, Cemal geliyor. Evet arkadaşlar, Cemal gelirken ne yapacaktı arkadaşlar? Bakın. Cemal bizi görebilir demiştim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve